Silahlı mücadele, savunma harpleri, rahmet ve savaş peygamberi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke döneminde düşman güçlere karşı sabır mücadelesi vermişti. Medine devrinde ise devlet gücüyle mücadelesini ve davetini sürdürecekti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem devlet çapında tevhid mücadelesine örnekler verecek, ümmetini eğitecekti. Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görevi yanında devlet başkanlığı ve ordu komutanlığını da yürütecekti. Onun Mekke devri mücadelesi, komuta niteliği olmayan peygamberlerin mücadelesine bir hatime, Medine devri mücadelesi de kumandan peygamberlerin mücadelesine bir güzel sonuç niteliğindeydi. Nitekim o bir hadisinde "Ben rahmet peygamberiyim, ben savaş peygamberiyim" buyurarak bu niteliğini belirtmişti. Ensar ve muhacirlerin birleşmesiyle Medine'de giderek bir İslam cemaat ordusu oluşmuştu. Bu gelişme Medineli müşrikleri, Yahudileri ve münafıkları korkutuyordu. Mekkeli müşriklerle irtibat kurdular. Aslında böyle bir irtibat ve ittifaka Mekkeliler dünden hazırdılar. Ayrıca Medine çevresindeki kabileleri de ayartmaktan geri durmadılar. İlk gece nöbeti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu olanları yakından ve sürekli takip ediyor, uykusuz geçirdiği geceleri bile oluyordu. Hatta bir gün bu gece birkaç kuvvetli adam nöbet tutsa buyurdu. Baskın bekleniyordu, tedbir gerekiyordu. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh silahlarını alarak Medine'de ilk gece nöbetini tutuyordu. Münafıklar Medine'de Müslümanlarla iç içeydi. Onların bu durumu büyük tehlikeydi. Üstelik bunlar iyiden iyiye tahrik de edilmekteydi. Münafıklar Müslümanları hemen her fırsatta küçük düşürmek, onlarla eğlenmek istemekteydi. Psikolojik harp bütün şiddetiyle sürmekteydi. Hatta bir gün Hazreti Peygamber hayvanlarıyla müşriklerin, Yahudilerin ve Müslümanların karışık olarak oturduğu bir semtten geçiyordu. Hayvan toz kaldırıyordu. Münafıkların reisi Abdullah bin Übey bin Selül yüzünü kapatarak "Toz kaldırma" diye bağırdı. Hazreti Peygamber oradakilere Kur'an'dan ayetler okudu, davette bulundu. Münafıkların başı, "Bana bak, ben bunlardan hoşlanmıyorum. Dediklerin doğru da olsa yine de bizi rahatsız etme" diye homurdandı. Onun bu edepsizliği oradaki Müslümanları galeyana getirdi. Münafığa haddini bildirmek istediler fakat Hazreti Peygamber müsaade etmedi. Henüz bu tür davranışların sırası değildi. Ancak bu ve benzeri olaylar bir takım tedbirlerin alınmasını da gerektiriyordu. Hz. Peygamber'in muhtemel gelişmeleri karşılamak üzere aldığı tedbirler ilk planda şöylece sıralanabilirdi.
Kureyş'in hayat damarları demek olan ticaret yolları kontrol altına alınmıştı. Bunu temin için gereken yörelere seriyeler, küçük askeri birlikler çıkarılmıştı. Civarda yaşayan kabilelerle saldırmazlık anlaşmaları imzalanmıştı. Mesela Damra oğulları ile yapılan anlaşma şöyleydi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'in Damra oğullarına yazdığı anlaşma mektubudur. Benu Damra'nın canları ve malları emniyettedir. Onlar bir taarruza uğradıkları zaman Allah'ın dinine karşı harp etmedikleri sürece Resulullah'ın yardımını göreceklerdir. Kendileri de yardıma çağrıldıkları zaman davete icabet edeceklerdir. Müslümanlar artık çevrede etkili bir kuvvetti. Savaş izni. Çok sürmedi. Hicretin ikinci senesi Safer ayının 12'siydi. Savaş iznini getiren ayet indi. Kendileriyle savaşılan müminlere savaşma izni verilmiştir. Çünkü onlara zulmedilmiştir. Şüphesiz Allah onlara yardım etmeye kadirdir. Onlar sırf Rabbimiz Allah'tır dedikleri için haksız yere yurtlarından çıkarılmışlardır. İlginçti. Silahlı mücadeleye izin veren ayetler, Kur'an'da kurban kesmekle ilgili ayetleri izlemekteydi. Sanki bu sıralanış Müslümanlara mukaddes dava uğrunda, tevhid yolunda canlarını feda edecekleri zamanın geldiğini haber vermekteydi. Büyük davalar kurban isterdi. Canı pahasına onu benimseyenlerin fedakarlıkları üzerinde yükselirdi. Uğrunda ölecek yiğitleri olmayan davalar sönerdi. Tevhide şehit gerekti. Şehadet, tevhidin müminlere verdiği rütbeydi. Ona tevhide ters düşen düşünce sahipleri eremezlerdi. Bir başka ayette savaş izni teyit edildi. Yapılacak savaşın niteliği ve usulü de bildirildi. Sizinle harp edenlerle siz de Allah yolunda harp edin. Fakat haksız yere saldırmayın. Çünkü Allah haksız yere saldıranları sevmez. Harp haklı bir sebebe dayanacaktı. Harpte bile haksızlığa başvurulmayacaktı. Çünkü asıl gaye savaşmak değil, İslam'ı duyurmak, tevhidi yaymaktı. İslam düşmanlarının vereceği zararlara engel olmaktı. Savaşma izninin süresi ne kadardı? Bunu da bir başka ayet değişmeyecek şekilde dile getirdi. Fitne tamamen yok edilip yalnız Allah'ın dini ortada kalana kadar onlarla savaşın. Bunun elbet bir sebebi vardı. Ayet açıkladı. Onlar yapabilseler sizi dininizden döndürünceye kadar sizinle savaşırlar. Harbin temelinde yatan sebep dini idi. Kim ne derse desindi ve bu hiç değişmeyecekti. Bugün de öyle değil miydi?
Verilen bu izin ve tayin edilen bu sınırlarla yürütülecek olan savaşı Müslümanlar kendilerine farz bileceklerdi. Gerçi hoşunuza gitmez ama size savaş farz kılındı. Bazen hoşunuza gitmeyen bir şey hakkınızda iyi olabilir ve hoşunuza giden bir şey de hakkınızda kötü olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Savaş için hazır olmak gerekti. Müslümanlardan bu istenmekteydi. Onlara karşı gücünüzün yettiği kadar Allah'ın düşmanı ve sizin düşmanlarınızı ve bunların dışında Allah'ın bilip sizin bilmediklerinizi yıldırmak üzere kuvvet ve savaş atları hazırlayın. Allah yolunda sarf ettiğiniz her şey size haksızlık yapılmadan tamamen ödenecektir. Eğer onlar barışa yanaşırlarsa sen de yanaş ve Allah'a güven. O şüphesiz işitir ve bilir. Bu konuda teşvik de gerekliydi. Ey Peygamber! Allah'ın yardımı sana ve sana uyan müminlere yeter. Ey Peygamber! Müminleri savaş için coştur. Ayrıca Allah da müminleri savaşa teşvik etmekteydi. Yeminlerini bozan, peygamberi sürgüne göndermeye kalkan bir toplumla savaşmanız gerekmez mi ki savaşı önce onlar başlatmışlardır. Onlardan korkar mısınız? Eğer inanıyorsanız bilin ki korkmanız gereken Allah'tır. Onlarla savaşın ki Allah sizin elinizde olanları azaplandırsın, rezil etsin ve sizi üstün getirsin de müminlerin gönüllerini ferahlandırsın, kalplerindeki öfkeyi gidersin. Haksızlığa uğrayan hakkını almak isterdi. Allah da Müslümanların haklarını müşriklerden almalarına imkan vereceğini bildirmekteydi. Bu ne tabilik, ne gerçekçilikti. Cihattan geri durmak. Medinelilere ve çevresinde bulunan Bedevilere savaşta Allah'ın peygamberinden geri kalmak, kendilerini ona tercih etmek yaraşmaz. Allah yolunda yapılacak cihat, fazilet ve değer ölçüsü idi. Cihada katılanlar yerinde kalanlarla bir değildi. İnananlardan özürsüz olarak yerlerinde oturanlar ile mal ve canlarıyla Allah yolunda cihat edenler birbirlerine eşit değildir. Allah mal ve canlarıyla cihat edenleri oturanlardan mertebece üstün kılmıştır. Bu yüzden Müslümanın zayıflık, hastalık ve güçsüzlük gibi dinen meşru kabul edilen sebepler dışında hiçbir sebeple cihattan geri durması mümkün değildi. Böylesi olumsuz bir hareket ilahi cezayı gerektirirdi.
De ki, babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, akrabanız, elde ettiğiniz mallar, durgun gitmesinden korktuğunuz ticaret, hoşunuza giden evler size Allah'tan, peygamberinden ve Allah yolunda savaşmaktan daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasık kimseleri doğru yola eriştirmez. Taarruzi savaştan geri durmanın bir tek meşru sebebi olabilirdi, o da ilim tahsiliydi. İnananlar toptan savaşa çıkmamalıdır. Her topluluktan bir taife dini iyi öğrenmek ve milletlerini geri döndüklerinde uyarmak üzere geri kalmalıdır. Böylece belki yanlış hareketlerden çekinirler. İnanç Savaşı. Savaş İslam'da davet içindi, inanç içindi. Düşman Müslüman olunca her şey biterdi. Müslümana asla silah çekilmezdi. Müslümanım diyenin canı ve malı emindi. Ey inananlar! Allah yolunda harbe çıktığınız vakit her şeyi iyice anlayın. Size Müslüman olduğunu bildirene dünya hayatının geçici menfaatına göz dikerek sen mümin değilsin demeyin. Allah'ın vereceği çok ganimetler vardır. Nitekim geleceğin ordu kumandanlarından Üsame bin Zeyd radıyallahu anh böyle bir olayla karşılaşacaktı. Medineli bir Müslümanla baskın yaptıkları kabileden birinin peşine düşecekler. Tam öldürecekleri zaman adam La ilahe illallah diyecekti. Bu gelişme üzerine Medineli Müslüman silahını kınına koyacak fakat Üsame canını kurtarmak için Müslüman oldu diyerek mızrağıyla adamı öldürecekti. Dönüşte Hazreti Peygamber Üsame'ye demek sen onu La ilahe illallah dedikten sonra öldürdün diye çıkışacaktı. Üsame kılıç korkusuyla iman etti diye kendisini savunacak fakat bu defada Hazreti Peygamber'in kalbini mi yardında baktın uyarısıyla karşılaşacaktı. Hazreti Peygamber'in son derece üzüldüğünü görünce Usame, keşke o günden önce Müslüman olmamış olsaydım diye pişmanlığını dile getirecekti. Diyet ödemek suretiyle bu olay neticelendirilecekti. Çünkü olayda bir içtihat, değerlendirme, tevil hatası belirlenecekti.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.